Bu soruyu müfredat içindeki bilgilerle de çözebilirsiniz ama sizi bayağı bir uğraştıracaktır. Ben de size bu tarz sorularda aşırı pratiklik sağlayacak bir çözüm yönteminden bahsedeceğim. Açıkçası bu çözüm yöntemiyle daha önce YouTube'da çözülmüş bir soru var mı diye de epeyce bir araştırdım ama herhangi bir örnek video bulamadım. Sanırım YouTube'da ilk olacak. Müfredatta olmayan şeyler anlatacağım ama herkesin anlayabileceği şeyler olacak. Hatta bir değil iki tane çözüm yöntemi yapacağım. İkisi de birbirinden çok farklı olacak. Umarım bakış açınız gelişir, keyifli bir video olur. Haydi geçelim soruya. yedi a'nın pi olduğunu vermiş. Kosinüs iki a artı kosinüs dört a artı kosinüs altı a işleminin sonucu kaçtır? Şimdi arkadaşlar ben geometriyi çok daha fazla sevdiğim için bu tarz trigonometrik sorularda hemen acaba bir geometriksel çözüm var mı diye düşünmeden edemiyorum. İşte düzgün bir beşgen çiziyorum, altıgen çiziyorum, yedigen çiziyorum. Hani açıları ona göre uyarlamaya çalışıyorum ve buna uygun çözümler bulmaya çalışıyorum. Bu soruda da yine benzer bir düşünce yapacağız. Şimdi öncelikli olarak şu yedi a'nın pi olduğunu anlamaya çalışalım. Şimdi burada ben her tarafı aslında yediye bölmeye çalışırsam pi bölü yedi olduğunu görürüm. Şimdi ben neyi yediye bölersem mantıklı bir açıklama olur? Tabii ki de hani düzgün yedigen, işte on dörtgen gibi çokgensel şekillerde bu açıları bu düzgün çokgenin içerisine uygun bir şekilde yerleştirebilirsem tabii ki de sorunun çözümü için önemli bir adım atmış olurum. Şimdi öncelikli olarak size ben birkaç bir şey anlatmak istiyorum. Mesela bir y ekseni çizelim. Bir x ekseni çizelim arkadaşlar. Şimdi burada bir birim çemberimiz olsun. Şimdi bu birim çemberin içerisinde rastgele simetrik olan herhangi bir şekil, ne bileyim eşkenar üçgen olabilir, eşkenar dörtgen yani kare olabilir, ne bileyim düzgün beşgen olabilir, düzgün altıgen olabilir. Mesela eşkenar üçgeni çizelim. Ne olsun arkadaşlar? Şöyle tepe noktası olan şöyle bir eşkenar üçgen çizelim bakalım. Şimdi ne elde etmiş olduk? Şimdi birim çember olduğu için şurası merkez koordinatları biri sıfır olan, işte şu noktaları da herhangi bir koordinata sahip olan bir eşkenar üçgen çizmiş olduk. Kullanacağımız yöntem için sadece şunu yapacaksınız. Kaç kenarlı? Üç kenarlı. üç yüz altmışı üçe bölüyorum. yüz yirmi. Yani ben bu noktadan sonraki her köşe noktalarının kosinüs değerlerini bulmak istersem şunu yapıyorum arkadaşlar. yüz yirmi derece ekleye ekleye gidiyorum. Çünkü üç yüz altmışı üçe böldüm. Her bir yay yüz yirmi derece. Daha detaylı bir şekilde anlatacağım, merak etmeyin. Şimdi bire sıfır noktası aslında kosinüs sıfıra sinüs sıfır değil midir? Ne yaptım? Trigonometrik bir şekilde gösterdim.
Ben şu noktayı bulmak istiyorsam tam yüz yirmi derece sol tarafa doğru kaydığım için diyeceğim ki kosinüs yüz yirmi virgül sinüs yüz yirmi. Devam ediyorum. Şurayı bulabilmek içinse bir yüz yirmi daha gidiyorum arkadaşlar. Kosinüs iki yüz kırk, sinüs iki yüz kırk. Peki ben bunu böyle yazdığımda ne oldu? Şu oldu arkadaşlar. Dikkat. Köşe noktaları üzerindeki apsis değerlerin toplamına iyi bakın. Kosinüs sıfır artı, kosinüs yüz yirmi artı, kosinüs iki yüz kırk. Bunların toplamı daima sıfır olmak zorunda. Çünkü simetrik bir şekilde arkadaşlar. Gerçekten de kosinüs sıfır bir, kosinüs yüz yirmi yüz seksen eksi altmış, yani eksi kosinüs altmış, yani eksi sinüs otuz, eksi bir bölü iki. Bu arkadaşımız da eksi bir bölü iki yapacaktır. Gördüğünüz gibi buradan sıfır geldi. Hocam biz ezber yapmak istemiyoruz. Neden yüz yirmi derece fazlasını aldık? Bu noktaya geldim, buraya taşıdım diye merak eden arkadaşlar için çok fazla burayı tutmayacağım. Çünkü aşırı da müfredat dışına çıkmış olmak istemiyorum. Burada bizim uyguladığımız aslında bir cis theta dönüşümü yaptık. Bir noktayı herhangi bir nokta, herhangi bir derece etrafında herhangi bir noktayı ötelemek için kullandığımız dönüşüm formülüdür. Bu formülü merak edenler için e, ben burada videonun hemen işte etiket kısmı mı oluyordu, diğer bir kısım olarak ben ekleyeceğim. Çünkü on ay önce bir paylaşmış olduğum bir video vardı. Orada çok daha detaylı bu formülden bahsetmiştim. Yine o videoyu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi kaldığım yerden devam edeceğim. Şimdi peki ben hani eşkenar üçgen için bunu yaptım ama mesela içerisine ben eşkenar dörtgen yani bir kare çizmiş olsaydım ne olacaktı acaba? Hemen onu da göstereyim. Sonrasında sorumuzu çok ama çok basit bir şekilde çözebildiğimizi göreceksiniz ve bunu birçok soruda uyarlayabildiğinizi fark edeceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Mesela hemen şöyle ne yapalım? Bir kare. Pardon, şöyle çok kaydı. Ne olabilir? Şöyle bir kare bence çok güzel oldu. Yani başlangıç koordinatlarını şu bire sıfırı seçersek tabii ki de koordinat manasında çok daha rahat ederiz arkadaşlar. O yüzden hangi simetrik şekli çizerseniz çizin, başlangıç noktasını tam olarak bire sıfırın üzerine getirdiğiniz zaman bu iş tamamdır. Şimdi dikkat. Burası bire sıfır, yani kosinüs sıfıra yine her zamanki gibi sinüs sıfırı yazdım. Şimdi bu sefer bu bir dörtgen. üç yüz altmışı dörde böldüm. doksan, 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 doksan. Yani hep doksan arttır arttır devam edeceğim. O zaman burası ne olacak? Kosinüs doksana sinüs doksan. Aynı şekilde kosinüs yüz seksene sinüs yüz seksen. Aynı şekilde arkadaşlar Kosinüs iki yüz yetmişe sinüs iki yüz yetmiş olacak. Yani gerçekten de şu apsis değerleri topladığınızda yine sıfır olduğunu göreceksiniz. O yüzden daha iyi anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Şimdi ben ne yapacağım? Şuradaki bölü yediden dolayı birim çemberin içerisinde yine başlangıç noktası şu olan bir düzgün yedigen çizmeye çalışacağım arkadaşlar. Şöyle ki şunları hemen ben bir sileyim şöyle. Şunları da sileyim. Arkadaşlar nasıl bir yedigen olabilir? Şimdi yedigen dediğimiz tek bir açı, tek bir kenarlı çokgen olduğu için tam olarak şu noktadan köşe noktası olmak zorunda. Şimdi bir köşeyi ben buraya verdiğime göre üç köşe burada olacak, üç köşe burada olacak. O zaman nasıl bir şey olabilir? Şöyle bir, işte şöyle iki, şöyle üç, şöyle dört. Aslında yine bir oldu. Şöyle, şöyle ve şöyle bir şey olacak. Aslında tam olarak çizmemize de hani gerek yok. Çünkü zaten ben başlangıç noktamı biliyorum. Orası da ne? Şu noktanın apsisi. Yani zaten kosinüs sıfıra sinüs sıfır olduğunu biliyorum. Her defasında bu sefer yedi kenarlı olduğu için üç yüz altmışı bu sefer yediye bölmem lazım. Çünkü ben bu noktadan bu noktaya gelmem için şu kadarlık açı yapmam lazım. üç yüz altmış dereceye baktığımızda şu açıdan yedi tane var. Tamam mı? Yani her defasında üç yüz altmış bölü yedi. Yani iki pi bölü yedi arttıra arttıra gideceğim arkadaşlar. İkincilerle benim hiçbir işim yok. Zaten soruda da kosinüs değerleri olduğu için hep birincilerine yoğunlaştım. Şimdi benim birinci açım burada kosinüs sıfır. İkinci açım hemen iki pi bölü ekledim. Kosinüs iki pi bölü yedi. Üçüncü açım iki pi bölü yedi daha ekledim ve hep böyle devam edecek. İşte kosinüs dört pi bölü yedi olsun. Aslında hepsini yazarsak çok daha iyi göreceksiniz burayı. Kosinüs altı pi bölü yedi. Aslında hepsini tek tek yazmanıza gerek yok. Zaten mantığını anladığınızda daha yüksek bir çokgende bunları yazmadan kafanıza düşünerek çok daha kısa bir şekilde çözüme ulaşacaksınız. Tamam mı arkadaşlar? Kosinüs sekiz pi bölü yedi. Kosinüs on pi bölü yedi. Kosinüs on iki pi bölü yedi. Şimdi bakalım kaç kenar oldu? Hani yedi gende yedi tane köşe vardır arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Gördüğünüz gibi oldu. Arkadaşlar şimdi dikkat. Tabii bunların sıfır olduğunu unutmayalım arkadaşlar. En başından beri bunu göstermeye çalışıyoruz. Zaten buradan gideceğiz, tamam mı? Kosinüs iki pi bölü yedi, kosinüs on iki pi bölü yedi. Açıları toplamına dikkat edin. on dört pi bölü yedi yani iki pi. Peki birbirini üç yüz altmış dereceye tamamlayan kosinüs açılarında ne oluyordu? Örnek veriyorum x bir dar açı olsun. Kosinüs X ile acaba kosinüs iki pi eksi x aynı mı? E şimdi arkadaşlar dördüncü bölgede kosinüs pozitif olduğundan kosinüs x değerinin kosinüs iki pi eksi x eşit olduğunu zaten biliyoruz. O zaman şimdi dikkat. Şu iki pi bölü yedi ile on iki pi bölü yedi ne yapıyor? üç yüz altmışa tamamlanıyor. Yani iki pi'ye tamamlanıyor. Yani bu değerler birbirlerine eşit. Peki neden direkt iki pi bölü yedi üzerine gittim? Soruya bakın. Kosinüs iki a. Yani aslında her tarafı iki ile çarptığınızda iki a'nın iki pi bölü yedi olduğunu göreceksiniz. Gördünüz mü bağlantıyı? Şimdi bu buna eşitse o zaman ben şu yuvarlak içerisine aldıklarıma iki tane kosinüs iki pi bölü yedi yazabilirim. Şimdi aynı şekilde on pi bölü yedi, dört pi bölü yedi. Açıların toplamına dikkat edin. Yine üç yüz altmış. O zaman aynı şekilde iki tane kosinüs dört pi bölü yedi diyebilirim. Dikkat, bizim açımız dört a. Yani bunun da iki katı, gördünüz mü? dört pi bölü yedi. Devam edelim. Aynı şekilde iki tane kosinüs burada altı pi bölü yedi olacaktır. Kosinüs sıfırın bir olduğunu biliyorum. Buranın da zaten sıfır olduğunu biliyorum. Şimdi buraya iki parantezini aldığımızda zaten bu istenilen şu ifadenin tamamına ulaşmış olacağım. Ben bu ifadeye a diyeyim. Burası iki a oldu. Artı biri gönderdim öbür tarafa eksi bir olarak. Her tarafı da ikiye böldüğümüzde cevap eksi bir bölü iki olacaktır. Şimdi tabii ki de sizler soruyu çözerken böyle uzun uzun işte beşgen çizeyim, altıgen çizeyim, yedigen çizeyim bunu uğraşmayacaksınız. Şimdi mantığını öğrendiğiniz için kaç kenar olursa olsun hemen üç yüz altmışı bölüyorsunuz o kenara ve açılara ekleye ekleye gidiyorsunuz. Yani mantığını bildikten sonra hani gerçekten de on beş yirmi saniyede soruyu çözebileceğinizi düşünüyorum. Şimdi gelelim ikinci kullanacağımız yönteme. Onun için de hemen şunları şöyle bir sileyim. Şimdi ben burada neyi biliyorum aslında? Sinüs A artı B'nin açılımını biliyorum. Müfredatımızda olan bir bilgi bu. Nedir o mesela? Sinüs A çarpı kosinüs B artı kosinüs A çarpı sinüs B. Peki ben sinüs A eksi B'yi de biliyorum. O da sinüs A çarpı kosinüs B eksi kosinüs A çarpı sinüs B. Peki ben bunu niye yazdım? Tabii ki de bunları taraf tarafa toplamak için. Peki taraf tarafa toplayınca ne elde edeceğiz? Birazdan göreceksiniz, çok güzel bir şeyler elde edeceğiz. Arkadaşlar ne yakaladık buradan? İki tane sinüs A çarpı kosinüs B elde ettim. Şimdi dikkat. Bunlar zaten hep kosinüs. Eğer ki bu kosinüslerin yanında bir de sinüs olsaydı o zaman tabii ki de bir de iki çarpanına ihtiyacımız var. O zaman ben şu açıları toplayıp sinüsünü alıp ardından çıkarıp sinüsünü alıp bunları toplamına eşitleyebilirdim. Peki burada ne eksik? Mesela kosinüs iki a var da yanında bir sinüslü ifade eksik. Hem yukarıyı hem aşağıyı şuradan sinüs a değeriyle çarpıyorum. Tamam mı?
Bakalım ne elde edeceğiz. Tabii ki de bir de şuradaki ikiden dolayı aslında iki tane sinüs A'ya çarpıp bölersem benim için daha iyi olur. Şunları şöyle bir dağıtalım bakalım. iki tane sinüs A çarpı kosinüs iki A artı iki tane sinüs A çarpı kosinüs dört A artı iki tane sinüs A çarpı kosinüs altı A, aşağıda da iki tane sinüs A var. Şimdi dikkat. iki var, sin var, kos var. Zaten bu standarda getirebilmek için, bu özelliğimizi uygulayabilmek için bu işlemi yaptım. O zaman ben şu iki açıyı topluyorum. üç A. Sinüs üç A. O zaman ben bu iki açıyı çıkarıyorum. Eksi A. Yani artı sinüs eksi A yazmaktansa eksi sinüs A yazarım. Çünkü sinüs eksi x eksi sinüs x'tir. Çünkü sinüs fonksiyonu tek fonksiyondur. İçerisindeki eksiyi dışarıya atar. Neden mi? Çünkü grafiğini çizdiğinizde orijine göre simetriktir arkadaşlar. Devam edelim. Artı iki açıyı topladım. Sinüs beş A yazdım. İki açıyı çıkardım. Eksi sinüs üç A yazdım. Mantığını anladınız mı? Birbirlerini götürmesini sağlayacak değerle çarptım aslında. Devam ediyorum. Artı sinüs yedi A eksi sinüs beş A diyeceğiz. Bölü iki sinüs A. E şimdi bunlar gitti. Bunlar gitti. Ne yakaladık? Sinüs yedi A yakaladık. E şimdi arkadaşlar yedi A'nın ben şurada pi olduğunu biliyordum. O zaman sinüs pi dediğimiz aslında nedir? Sıfırdır. O da komple gitti. Ne kaldı? Yukarıda eksi sinüs A kaldı. Aşağıda da iki sinüs A kaldı. Her tarafı sinüs A'ya böldüm. Eksi bir bölü iki buldum. Bakmayın uzun uzun anlattığımı, aslında iki çözüm de çok kısaydı. Sadece mantığını anlamanız için bazen detaylarıyla anlatmak durumunda kalıyorum. Bugünlük benden bu kadar. Başka bir video ile görüşmek üzere. Hoşça kalın.